Herkese merhabalar. Bugün size meşhur kreatinden bahsetmek istiyorum. Kreatin aslında vücudumuzda kas ve beyin hücrelerinde özellikle bulunan, vücudun doğal olarak ürettiği bir amino asit türevi. Özellikle kas ve beyin hücrelerine, yani vücutta en çok enerji isteyen hücrelere A T P yani enerji sağlamakla görevli. Kadınlarda kreatin takviyesi alındığında özellikle beklediğimiz iki faydadan bahsedeceğim. Birinci faydası, özellikle egzersizle birlikte alınırsa kas gücü ve performansta artış sağlaması. İkinci önemli faydası da bilişsel fonksiyonları iyileştirmesi ve hafızada işe yaraması. Menopozda alındığında ise kas yıkımının önüne geçtiği yönünde bilimsel çalışmalar mevcut. Herkes kreatin kullansın mı? E, mutlaka doktora danışarak kullanmanız gerektiğini vurgulamak isterim. Herkes kullansın kullanmasın bu tartışmalı. Eğer ciddi anlamda spor yapıyorsanız e, belki faydalanmayı düşünebilirsiniz. Günde üç ila beş gram e, takviye öneriliyor. Yükleme dozu öneren bazı yayınlar var ama genellikle yükleme dozunun gerekmediği yönünde çalışmalar mevcut. Detaylı sorularınız olursa bize ulaşabilirsiniz.